Kölelikten Sultanlığa, Sultan Baybars. El Malik El Zahir Rukneddin Baybars El Bundukdari. İsminin bu kadar uzun ve Arapça olduğuna bakmayın. Baybars aslen Kıpçak Türklerinden olup Ulubarlı zümresinin Borçoğlu kabilesine mensuptur. bin iki yüz yirmi üç yılında kuzeyde Kıpçak'ta doğmuştu. Baybars uzun boylu, mavi gözlü ve güzel görünüşlü olmasının yanında zeka ve yeteneğiyle de dikkatleri üzerine çeken biri olarak bilinmekteydi. Baybars tahmini on dört yaşlarındayken Moğollar Kıpçak bölgesini istila etmişler ve buralarda yağma hareketlerinde bulunup birçok kişiyi esir almışlardı. Deşti Kıpçak'ta esir alınanlar arasında Baybars da bulunmaktaydı. Esir alınan Baybars Bizans tüccarlarına satıldı. Baybars önce Anadolu'da Sivas'a, daha sonra Halep'e ve oradan da Şam'a götürülmüş ve burada köle olarak satılmıştı. Şam'da Eyyubi Sultanı Melikü Salih'e bağlı Memlüklerden Aytekin el-Bundukdari tarafından satın alınmıştı. Aytekin el-Bundukdari Baybars'ı satın aldıktan bir süre sonra onu Hama Eyyubilerinden El-Malik Mansur'a satmak istemişti. Fakat El-Melik Mansur'un annesi Baybars'ı görünce onun esmer tenli olduğu halde gözlerinin gök mavisi olmasının hayırlı saymamıştı. Bunun üzerine El-Malik Mansur Baybars'ı satın almaktan vazgeçmişti. Bu olaydan sonra Aytekin el-Bundukdari Baybars ile birlikte Kahire'ye gelmiştir. Burada bin iki yüz kırk altı yılına kadar Aytekin el-Bundukdari'nin hizmetinde köle olarak kalan Baybars daha sonra Melikü Salih tarafından satın alınmıştır. Mısır'da hüküm süren Eyyubiler, Abbasilerden sonra süregelen şekilde Türklerden oluşan bir ordu kurmuşlardı. Özellikle Eyyubi Devleti sultanlarından Melikü Salih, Türklere büyük önem vermiş ve ordusunun Türk kölelere dayandırmıştı. Hatta Sultan Nil Nehri üzerinde Türklerden oluşan Bahriye denilen bir askeri sınıf oluşturmuştu. Baybars satın alındıktan bir süre sonra Eyyubi Devleti Sultanı Melikü Salih tarafından Bahriye sınıfına dahil edilmişti. Baybars burada askeri eğitimini tamamladıktan sonra kısa zamanda kendini göstererek Bahriye Memlüklülerinin başarılı askerleri arasına girmişti. Araplar Memlük sözcüğünün o dönemde sadece Türk kökenli olup elit savaşçı askerler için kullanıyordu. Baybars, Memlük askeri birliğinde birçok savaşa katılmış, özellikle bu topraklara saldırılar düzenleyen Haçlılara karşı verilen mücadelede Melikü Salih'in ordusuna yer almıştı. Onlara karşı elde edilen başarılarda rol oynamıştı. Daha sonra askeri açıdan yetenekli olması ve görevinde gösterdiği başarılar onun Bahriye sınıfının emirliğe kadar yükselmesini sağlamıştı. Zamanla Eyyubilerin gücünü yitirmesi nedeniyle Mısır'ı işgal edip bu topraklara sahip olmak isteyen Haçlılar bir ordu hazırlayıp Eyyubiler üzerine göndermeye karar vermişlerdi. Düzenlenen yedinci Haçlı Seferi'nin başında Fransız Kralı Louis bulunmaktaydı. Kral dokuzuncu Louis Mısır'ı alma hevesiyle yola çıkarak bin iki yüz kırk dokuz yılında Dimyat'a asker çıkarmış ve şehri kuşatarak almıştı. Bu sırada hasta olan Melikü Salih Dimyat'ın ele geçirildiği haberi gelince fenalaşarak öldü. Taktik gereği Mansura'ya kaçan Müslüman ordusunun arkasından tedbirsizce şehre giren Haçlı Birliği burada Eyyubi askerleriyle karşılaşmış ve bozguna uğratılmıştır. İçlerinde ileride sultan olacak olan Baybars'ın da bulunduğu Memlükler şehirde Haçlıları kılıçtan geçirmişlerdi. Baybars ve arkadaşları bin iki yüz elli yılında Dimyat'ta Haçlı ordusuna tamamen bozgun uğratmışlardı. Haçlı tehlikesi atlatıldıktan sonra bin iki yüz elli dokuz yılına gelindiğinde ise Büyük Moğol ordusu akınlarını Anadolu'dan sonra Arap coğrafyasına çevirmişti. Moğol hükümdarlarından Hülagü bugünkü Suriye'de bulunan Halep'i ele geçirdikten sonra Mısır yolu kendisine açılınca Türk kökenli Memlük Sultanı Kutuz'a elçi göndererek onu savaşmadan teslim olmaya çağırdı. Ancak Baybars'ın Memlük ordularına katılmasıyla daha çok güçlendiğini düşünen Kutuz, Moğollara karşı direnmek konusunda kararlı davranmıştı. Baybars da teslim olunmasını istememişti. Sultan Kutuz, Baybars'a hazırlanan ordunun öncü birliğinin komutanlığına getirmiş ve ona savaşın kazanılması koşuluyla Halep liderliği vaat etmişti. Sultan Kutuz, Moğollarla savaşmaya karar verince hazırladığı orduyla yola çıktı. Ordusunun sahil boyunca kuzeye yönelterek bir süre sonra Akka şehrine varmıştı. Kutuz, Akka'da iken Moğol ordusunun yaklaşmakta olduğu haberini alınca ordusunu buradan güneydoğuya doğru sevk ederek Ayn Calut'a ulaştı. Bir süre sonra Moğol ordusu da göründü. Ayn Calut denilen mevkide iki ordu karşı karşıya gelmiş ve böylece savaş başlamıştı. Moğol ordusunun başında Hülagü'nün komutanlarından Kitboğa bulunmaktaydı. Kutuz da bizzat ordusunun başında yer almıştı. Kutuz ana kuvvetlerini gizleyerek sadece Baybars'ın kumanda ettiği öncü kuvvetler görünecek şekilde ordusunu düzenlemişti. Kitboğa durumdan habersiz olduğu için bütün adamlarıyla birlikte düşmanın üzerine yürümüştü. İki ordu üç Ekim bin iki yüz altmış tarihinde Ayn Calut denilen mevkide karşılaştı. Bölgeyi iyi tanıdıkları için bu savaşta Türklerin ve Moğolların sıkça uyguladıkları hilal taktiğini kullanmışlardı. İlk başta Baybars komutasında küçük bir birlik Moğollar üzerine ani bir saldırı düzenlemiş ve ardından yine aynı hızla geri çekilmeye başlamışlardı. Ketboğa'nın emri üzerine Memlükleri takip ederek dağlık vadiye giren Moğol süvarilerini kurduğu pusu sayesinde gizlice arkadan çeviren Kutuz komutasındaki atlı okçular ve patlayıcı bomba atan piyadeler Moğollara ağır kayıplar verdirmişti. Daha sonra sahte kaçışını bırakan Baybars komuta ettiği askerlerini toplayarak Moğollara saldırmış ve Moğol ordusunu hemen hemen tamamını imha etmişti. Bu savaşta öldürülen Moğol askerleri arasında komutan Ketboğa Noyan da vardı. bin iki yüz altmış yılı Ramazan ayında yapılan savaşı Müslüman Memlükler kesin bir neticeyle kazanmışlardı. Ayn Calut Savaşı'nın kazanılması Memlükler Devleti için bir dönüm noktası olmuştu.
Moğolları yenen Memlükler bu galibiyet sayesinde yeni kurulan devletlerini tehdit eden en büyük tehlikeyi durdurmuşlardı. Ayn Calut Savaşı Moğolların tarihteki ilk ve tek yenilgisi olmuştu. Moğolların hiç beklemedikleri bir anda aldıkları mağlubiyet onların güçlerinin kırılmasına sebep oldu. Bu savaştan sonra Mısır'a asla giremedikleri gibi bu yenilgi tarihin dönüm noktalarından biri ve Moğolların sonunun başlangıcı olmuştur. Anadolu'daki Moğol boyları hızla İslamiyet'e tabi oldu. Ayn Calut Savaşı'nın kazanılmasıyla büyük yararlılıklar gösteren Baybars, savaşta gösterdiği cesaretli davranışları ve kahramanlığıyla nüfuzunu arttırmıştı. Baybars bir süre sonra savaşta kazandığı başarısından da güç alarak Kutuz'dan savaştan önce kendisine vaat ettiği Halep liderliğini istemişti. Ancak Kutuz savaştan önce söz verdiği gibi Halep liderliğini Baybars'a değil kendi adamlarından birine vermiştir. Bu durum Baybars'ı çok öfkelendirmişti. Daha öncelerinden de yaşadıkları kötü olaylardan sonra Baybars Kutuz'u öldürmeye karar verdi. Avcılığa meraklı olan Kutuz bir av sırasında askerlerinden uzaklaştığı sırada Baybars'la ansızın karşı karşıya gelir. Baybars Sultan Kutuz'u öldürür ve ordugaha geri gelerek Kutuz'un öldüğünü ilan eder. Sultanın öldürüldüğünün duyulmasından sonra yeni sultanın kim olacağı tartışılmaya başlanmıştır. Bu sırada Sultan Naibi onu kimin öldürdüğünü sormuş ve Türk kanunlarına göre sultanı öldüren kişinin tahta geçmesi gerektiğini söyleyerek ilk olarak kendisi orada bulunan herkes Baybars'a biat etmiştir. Baybars sultan olduğunu duyurmak için yanında arkadaşları ile birlikte Kahire'ye gelmiştir. Moğollara karşı kazanılan başarı sonrasında Sultan Kutuz'u karşılamak için süslenen sokaklardan geçerek Mısır'a girmiş ve burada yirmi altı Ekim bin iki yüz altmış tarihinde sultanlığını ilan etmiştir. Hikayenin devamı ikinci videoda olacaktır.